Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Merhaba arkadaşlar. Yusuf Suresi ile ilgili beşinci dersimizi yapacağız bugün. on dokuzuncu ayetten başlıyoruz inşallah. Yusuf Aleyhisselam bir çocuk olarak kardeşleri tarafından kuyuya atılmıştı ve babalarına kanlı bir gömlek getirerek yalan söylemişlerdi. Sonrasında Yusuf Aleyhisselam'ın başından geçenler şöyle tasvir ediliyor Kur'an-ı Kerim'de. on dokuzuncu ayette diyor ki: وَجَاءَتْ سَيَّارَةٌ فَأَرْسَلُوا وَارِدَهُمْ فَأَدْلَى دَلْوَهُ قَالَ يَا بُشْرَى هَذَا غُلَامٌ وَأَسَرُّوهُ بِضَاعَةً وَاللّٰهُ عَلِيمٌ بِمَا يَعْمَلُونَ. Bir kervan geldi ve sucularını kuyuya gönderdiler. O da gidip kovasını aldı. Yusuf'u görünce müjde, işte bir oğlan dedi. Onu bir ticaret malı olarak sakladılar. Allah onların yaptıklarını çok iyi bilir. Evet, gördüğümüz gibi bir kervan geçmekte ve sucularını gönderiyorlar kuyuya. Yavaşça salıyor kovasını ve Hazreti Yusuf Aleyhisselam'ı buluyor. Sevinme ifadesi ya buşra, müjdeler olsun. Yani süper, harika bir şey buldum diyor modern ifadesiyle. Böyle sevinmesi ilginç aslında. Hani biz zannediyoruz ki ya acaba birinin canını kurtardığı için mi bu kadar mutlu diye. Fakat ayetin devamından asıl satıp para kazanacağı bir şey bulduğu için sevindiğini öğreniyoruz. Kervanın sucusu kendisi. Yani işçi, fakir birisi. Bir de kervanın patronu var değil mi? O da milyoner. Yani adam kuyudan çıkan çocuğu görünce ki hırpalanmış, üstündeki kıyafeti gömleği alınmış filan. Köle veya bir köle çocuğu gibi göründüğü için direkt aklına onu satmak geliyor ve ayette onu bir ticaret malı olarak sakladılar diyor. Saklamalarının sebebi de bu anlattığım şey. Yani o kervandaki her şey aslında kervanın sahibine aittir. Gidecekleri yere varınca çocuğun bulunmaması için saklıyorlar. Kara borsada eline geçecek üç beş liraya çocuğu satıp kurtulacak. Saklamasının bir diğer sebebi de muhtemelen ailesinin onu bulamaması için olabilir. Şunu bilmiyoruz. Yusuf Aleyhisselam onlara ailesinden bahsetti mi, babasını anlattı mı, hani evinin adresini verdi mi bahsedilmiyor ama onu bulanlar için çok da önemli değil böyle şeyler. Tek düşünceleri çocuğu satıp az da olsa ellerine bir para geçmesi. Maalesef burada da görüldüğü gibi toplumda açgözlülük ve hırs hükümferma ise şefkat ve insan hayatı değerini kaybediyor. yirminci ayete geçelim. وَشَرَوْهُ بِثَمَنٍ بَخْسٍ دَرَاهِمَ مَعْدُودَةٍ وَكَانُوا ف۪يهِ مِنَ الزَّاهِدِينَ. Kafile Mısır'a vardığında onu değersiz bir pahaya, sayılı birkaç dirheme sattılar. Onlar zaten ona değer vermemişlerdi. Değersiz bir paraya satılmasının iki manası olabilir arkadaşlar. Bir, gerçekten yani gerçekten ucuza verip geçtiler. Ellerinden çıksın istiyorlardı. Her an yakalanma ihtimalleri vardı çünkü. O yüzden işte ilk durdukları markette satıp geçtiler.
Diğer ihtimal de Hazreti Yusuf Aleyhisselam'ın paha biçilmez olması. Karşılığında ne kadar para alırlarsa alsınlar ucuza gitmiş olacaktı ki böyle bir rivayet de var. İbn Abbas'tan radıyallahu anh, muhtemelen İsrailiyat, çünkü eski ahitte de bu şekilde geçiyormuş. Ee, Hazreti Yusuf'un aleyhisselam yirmi gümüş paraya satıldığını söylüyor ki aslında bir çiftçinin bir iki senede kazanacağı paraya denk geliyormuş. Ne kadar doğru olduğu hakkında çok bir şey diyemem. Fakat bildiğimiz bir şey var. Kur'an'ın dediği çok ucuz bir fiyata satılıyor. Bazı meallerde kardeşlerinin onu sattığından bahsediyor arkadaşlar. O da Tevrat kaynaklı bir bilgi. Yani yine eski ahite göre kuyuya hapsediyorlar kardeşlerini. Sonra bir kervan geçtiğini gördüklerinde satıyorlar. Fakat Kur'an daha farklı anlatıyor olan biteni. Bir sucunun gelip onu bulduğunu, hatta anlaşılmasın diye gizlediğini söylüyor. Bir sonraki ayette şunu görüyoruz. Yusuf Aleyhisselam makam sahibi bir kişi tarafından satın alınıyor. Yani daha gelmedik o ayete. Aziz diye bahsediyor Kur'an. O zamanlar devlette önemli bir bürokrat olduğunu söyleyebiliriz. Ki bu en son satın alan kişinin daha sonradan çok daha yüksek mevkilere geldiğine dair işaretler de var. Fakat bu kervandaki sucuların el altından çıkarmaya çalıştığı bir çocuğu yani direkt elit bir insanın satın alması çok makul değil. O yüzden şöyle bir yorum yapılabilir. Hazreti Yusuf Aleyhisselam öncelikle köle toptancısı tarzında birilerine satıldı. Hatta oradan başka bir yere, oradan başka bir yere, oradan başka bir yere derken değeri ve kalitesi ortaya çıktıkça kendisini elit bir markette buldu. Ve bu zat tarafından, Kur'an-ı Kerim'in Aziz diye bahsettiği bu zat tarafından satın alındı. Daha bir önceki sayfada babasının kolları arasında şefkate muhtaç bir çocuğu önce kuyuda mahsur kalırken görüyoruz. Sonra kervancıların elinde bir ticaret malı olarak saklanırken görüyoruz. Köle pazarlarında sağa sola satılırken görüyoruz. Hani o yaşlarda çocuğu olan veya işte kardeşi, yeğeni olan arkadaşlar empati yapabilir. Hikaye gibi okuyoruz ama gerçekten çok korkunç, yani travmatik bir tecrübe. Bu türlü durumlarda böyle başından böyle olaylar geçmiş bir insanın, bir çocuğun normalde bütün hayatı değişir. Yani self image dediğimiz kendisine bakışı değişir. Bir, bir nevi köleleşme, bir çeşit sindirilmeye maruz kalabilirler. Fakat Yusuf Aleyhisselam çok özel bir çocuk. Allah'ın inayetiyle böyle bir hale girmiyor. Cenab-ı Allah bir peygamberi böyle olaylar silsilesinden geçirerek aslında bunun ne kadar çirkin bir şey olduğunu gösteriyor bize. Yani ailesi içinden bile olsa bir başkasını çekememenin, üç beş lira kar etmek için insan onurunu hiçe saymanın toplumda nelere sebep olabileceğini, masum bir çocuğun bile hayatını nasıl bir ömür boyu etkileyeceğini anlıyoruz. Diyelim ve yirmi birinci ayete geçelim. yirmi birinci ayet: وَقَالَ الَّذِي اشْتَرَهُ مِنْ مِصْرَ لِامْرَأَتِهِ أَكْرِمِي مَثْوَاهُ عَسَى أَنْ يَنْفَعَنَا أَوْ نَتَّخِذَهُ وَلَدًا وَكَذَٰلِكَ مَكَّنَّا لِيُوسُفَ فِي الْأَرْضِ وَلِنُعَلِّمَهُ مِنْ تَأْوِيلِ الْأَحَادِيثِ وَاللّٰهُ غَالِبٌ عَلَى اَمْرِهِ وَلَكِنَّ أَكْثَرَ النَّاسِ لَا يَعْلَمُونَ.
Mısır'da onu satın alan adam karısına dedi ki, işte o Aziz'den bahsediyoruz. Ona değer ver ve güzel bak. Umulur ki bize faydası olur veya onu evlat ediniriz. İşte böylece Mısır'da adaletle hükmetmesi ve kendisine rüyadaki olayların yorumunu öğretmemiz için Yusuf'u o yere yerleştirdik. Allah emrini yerine getirmeye kadirdir. Fakat insanların çoğu bunu bilmezler. Öncelikle arkadaşlar burada gerçekten anlayamadığım bir ısrar görüyorum meallerde. Hemen hemen bütün mealler tarafından Yusuf suresinde tevili ehadis, tevili ehadis yazdıkça mealler bunu rüyaların yorumu olarak çeviriyor. Yani biz Yusuf'a rüyaların yorumunu öğrettik şeklinde. Aşağı yukarı anlıyorum bu çevirideki niyeti. Yani sonuçta Yusuf suresinde bayağı bir rüya ve rüya yorumu var. Ana hikaye de zaten bir rüya üzerinden gidiyor. Fakat ehadis kelimesini hadiseler, olaylar olarak da çevirebilirsiniz. Yahut sözler olarak da çevirebilirsiniz ki hadis, hadis kelimesi de söz demek zaten. Bazı mealler hatta şey demiş, sözlerin yorumunu ona öğrettik demiş. Yani Hazreti Yusuf Aleyhisselam'a söylenen sözleri yorumlama kabiliyeti vereceğiz şeklinde. Bunu da anlıyorum. Sonuçta bir karşılığı var sözlükte. Ama çoğu meal direkt rüyaların yorumu olarak çeviriyor burayı. Bu bana gerçekten Hazreti Yusuf Aleyhisselam'a verilen yeteneği kısıtlamak gibi geliyor. Niye? Ya sonuçta düşünün, olayları yorumlama ilmi öğretilen bir kişi hem etrafında meydana gelen olayları, hem insanların sözlerini, hem rüyaları, yani hayatla alakadar karşısına ne çıkarsa çıksın onları doğru bir şekilde yorumlar. Yani şunu soruyorum. Ona rüyaların yorumunu öğretmek için Mısır'a, yani Mısır'dan bir bürokratın evine yerleştirdik mi daha mantıklı bir çeviri, yoksa ona olayları nasıl yorumlayacağını öğretmek için Mısır'dan bir bürokratın evine yerleştirdik mi daha mantıklı? Ki tabii bence ikincisi daha mantıklı. Çünkü o evde büyüyecek ve hem devlet işlerine vakıf olacak, hem siyasetçilerin ikiyüzlülüğünü görecek, hem halkın isteklerini bilecek, hem eve giren çıkan insanların konuşmalarına şahit olacak ve bu vesilelerle kendisine olayları yorumlama ilmi öğretilecek. Fakat yine de ben bir şeyi kaçırıyor olabilirim. Yani niçin mealler ısrarla bunu sadece rüyaların yorumu olarak çeviriyor konusunda hani teknik bir sebebi de olabilir. Varsa bir bilginiz lütfen aşağıya yorum olarak yazmanızı rica ediyorum. Ayete geri dönelim. Mısır'da onu satın alan adam karısına dedi ki diyor. Ya bu arada lokasyon bilgisi de veriliyor. Mısır'dan bahsediliyor Yusuf suresinde. Kıssa hani Kenan ilinde başlıyor. Yakup Aleyhisselam ve çocukları orada yaşıyor sonuçta. Fakat Kur'an bahsetmiyor bu bilgiden.
Çünkü verilecek mesaj açısından bir önemi yok o bilginin. Ha diyeceksiniz ki Mısır'ın ne önemi var? Ya öncelikle surenin iniş sebebini işlediğimiz yerde de bahsetmiştik hatırlıyorsanız. Yahudiler bir soru sormuşlardı Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. İsrailoğulları nasıl oldu da Mısır'a yerleşti demişlerdi. Ve bu sure nazil olmuştu bir cevap olarak. Dolayısıyla açıkça Mısır demek önemli. İkincisi de arkadaşlar Mısır'da Kur'an'ın böyle case study olarak, yani bir örnek olarak bize anlattığı, üzerinden ders verdiği iki çeşit prototip numune topluluk var. Biri Firavunlar. Kur'an-ı Kerim'de görüyoruz bunu baştan sona. O zaman için Firavun yok ama daha sonra iktidara gelecek olan, kendilerini Allah olarak ilan edecek, Allah'a karşı gelecek bir topluluk. Diğeri de İsrailoğulları. Bu iki grubun da davranışları kıyamete kadar insanlar tarafından taklit edilecek davranışlar. O yüzden önemli örnekler diyebiliriz. Sadece Kur'an'da değil yani Tevrat ve İncil'de de bu şekilde. Dolayısıyla Mısır'dan spesifik olarak lokasyon bilgisi verilerek bahsedilmesini bu gibi sebeplere bağlayabiliriz arkadaşlar. Evet, karısına demiş ki bu zat, Ekrimi methvahu. Bu ifadelerin mealini az önce ona değer ver ve güzel bak şeklinde okumuştuk. Ekrimi ve ikram zaten aynı kökten gelen kelimeler. Bazı mealler de methvahu kelimesine kalacak yer manasını verdiği için hani onu güzel ağırla, onun yerini üstün tut, kaldığı yerin konforlu olduğundan emin ol gibi ifadelerle çevirmiş. Bu neden önemli? Yani normalde bir köleye bu kadar ikram ifadesi kullanılmaz. Onu hizmetçi ya da köle olarak kabul edersiniz ve basit ihtiyaçları neyse görürsünüz. Fakat burada Aziz, yani bu satın alan şahıs Yusuf Aleyhisselam'a çocuk bir köle olmasına rağmen bir misafirmiş gibi değer verilmesini istiyor. Yani daha ilk andan itibaren onda bir ışık fark ediyor, bir, bir şey görüyor. Onu diğer kölelerden farklı tutuyor. Zaten bunu açıkça şöyle ifade ediyor. Ne diyor? Belki bize ileride çok faydası dokunur veya onu evlat ediniriz. Yani tarihi olarak o dönemlerde yani özellikle yönetici kesimdeki kişilerin kabiliyetli çocukları evlat edinmek veya yanlarına yerleştirip yetiştirmek istedikleri biliniyor. Belki de çocuk sahibi olamayan bir ailenin bir nevi kendi soylarına dahil edip varis kılma çabası da olabilir. Hazreti Yusuf Aleyhisselam'ın olağanüstü bir kabiliyet sergileyeceğini daha ilk bakışta seziyor Aziz. Böylece onu uzun vadeli köklü bir yatırım gibi düşünüyor ve methva kelimesini kullanıyor. Methva hani bir kimsenin uzun nesiller boyu yaşayabileceği ya da atalarının yattığı toprakta böyle kök salması anlamlarına gelen derin bir ifade. Yani bu çocuk burada kalıcı, sadece geçici bir köle değil demek istiyor. Ayetteki bir diğer vurguysa şu, işte böylece Yusuf'u memlekette sağlam bir yere yerleştirdik ki ona olayların yorumunu, ben böyle çevirmek istiyorum. Yani tevil-i ahadisi öğretelim. Yusuf'u o memlekette sağlam bir şekilde yerleştirdik ki ona olayların yorumunu öğretelim. Bakın sanki tesadüfen yaşanılan şeyler değil mi? Ama Allah başından beri Yusuf Aleyhisselam'ın bütün çektiği sıkıntılarda aslında kendi takdirini yürüttüğünü ifade ediyor.
Kardeşlerinin planları, kervanın onu bulup satması, köle pazarında dolaşması, Mısırlı devlet adamının onu seçmesi hepsi Allah'ın büyük bir planının parçası. Nedir o plan? Olayların yorumunu öğrenmesi için onu sağlam bir yere yerleştirmek. Ve ayetin devamında Allah kendi işinde mutlak üstün olandır. Fakat insanların çoğu bunu bilmez deniyor. Yani dışarıdan bakınca kardeşleri şuna sebep oldu, onu bulan sucu işte sattı, Aziz onun elinden tuttu gibi bir nevi ona kapıları açtı gibi durabilir. Ama gerçekte genç Yusuf'u aleyhisselam o evde misafir eden de, orada siyaseti ve toplumsal ilişkileri ince ince öğrenmesini sağlayan da Cenab-ı Allah'tır. Biz fark etmesek de onun gizli ama galip bir tecellisi hayatımızda sürüp gider. Dolayısıyla Yusuf Aleyhisselam'ın hem manevi eğitim, yani peygamberlik gibi, sabır gibi, hikmet gibi, hem de dünyevi eğitim diyebileceğimiz, yani yönetim gibi, ekonomi gibi, işte insan ilişkileri veya diplomasi gibi dersler o evde Yusuf Aleyhisselam'a veriliyor. Yani formal bir ders almıyor belki ama üst düzey toplantılarda onlara hizmet ederken o insanları tanıyor, değil mi? Zenginler ve fakirlerin dünyasına şahit oluyor. Saray eşrafının gizli dedikodularına şahit oluyor. Her türlü sözün gerçekte ne anlama gelebileceğini, değil mi? Yani hangi ifadenin hangi duyguları taşıdığını öğreniyor o evde. Ya bu sözü bu adam niye söyledi? Bu jestin altında ne var? Yani şu adam böyle konuştu ama herkes gittikten sonra benim efendime şunları söyledi. Ha, demek ki asıl niyeti buymuş, şu değilmiş diye olayların detaylarını ve yorumlanmasını ince ince öğrenecek. Bütün bu tecrübeleri sayesinde sonraki yıllarda Mısır hazinelerine bakma görevi üstlenecek. Büyük bir kıtlık dönemini yönetecek. Böylece milyonlarca insanın hayatta kalmasına vesile olacak. Eğer kuyuya atılmasaydı, köle pazarına düşmeseydi, Aziz'in evinde bu imkanı bulmasaydı, sebepler planında sonraki büyük plan tahakkuk etmeyecek. Demek ki bazen başımıza gelen zor ve acı olaylar uzun vadede çok hayırlı sonuçların yolu olabiliyor. Ayetteki işte insanların çoğu bunu bilmez diyor zaten. Bu ifade de Allah'ın gizli rahmetini ve olaylara hükmedişini hemen göremeyebileceğimize işaret ediyor diyebiliriz. Bir sonraki ayet yirmi ikinci ayet şu şekilde. وَلَمَّا بَلَغَ أَشُدَّهُ آتَيْنَاهُ حُكْمًا وَعِلْمًا وَكَذَٰلِكَ نَجْزِي الْمُحْسِنِينَ. Yusuf erginlik çağına erişince ona isabetle hükmetme yeteneği ve ilim verdik. Hikmet ve ilim verdik. İşte güzel davrananları, ayette muhsinleri diyor, biz böyle mükafatlandırırız.
Yusuf Aleyhisselam şimdi erginlik, yetişkinlik çağına gelmiş. Aradan yıllar geçmiş, yani aynı evde yetişmiş. Kur'an bu olgunluk ifadesi olarak belaga eşiddehu diyor. Kaç yaşında olduğuyla alakalı on sekiz yaşında diyen de var, kırk yaşında diyen de rivayetler var. Kesin bir yaş vermiyor Kur'an. Ayetteki vurgu Hazreti Yusuf'un aleyhisselam fiziksel, zihinsel ve duygusal gelişimini tamamlamaya başlamış olması. Yani hem vücutça kuvvetli hem akılca ve ruhça güçlü bir noktada. Sonra Cenab-ı Hak ona işte hüküm ve ilim verdiğini bildiriyor. Klasik meallerde hikmet ve bilgi veya peygamberlik ve ilim şeklinde de çeviriyor. Çünkü hüküm peygamberliktir diyenler de var. Fakat daha makul olanı nedir? Hikmet, kavrayış, yönetim bilgisi hem de isabetli karar verme kabiliyeti kastediliyor diyebiliriz. Yani her halükarda şu mesaj net. Allah Hazreti Yusuf'a çok genç yaşta kendini koruma, doğru kararlar alabilme, duygularına hakim olma gibi üstün bir özellik nasip etmiş. Hayatının ilerleyen dönemlerinde işte iftira olacak değil mi? Hapis olacak, zindan olacak veya devlet yönetimi gibi olaylar başına gelecek. Orada kendisine Allah tarafından vehbedilen, bahşedilen, hükmen ve ilmen ayette geçtiği şekliyle, yani hikmet ve bilgisiyle ayakta duracağını söyleyebiliriz. Ayetin finali de şu şekilde bitiyor ve işte biz muhsinleri böyle ödüllendiririz. Muhsin yani iyi niyetle elinden gelenin en iyisini yapan demek. İhsan şuuruyla davranan demek. Hazreti Yusuf Aleyhisselam evinden hani uzak kaldı, belki bir anne babanın yanında büyümedi, oradan oraya satıldı, işte ahlaksız tekliflere karşı karşıya kaldı, okuyacağız onları da. Ama bulunduğu kirli ve entrikalı ortamlarda her zaman daima tertemiz kaldı. Kimse görmezken de Rabbini unutmadı ve hayatta nerede konumlandırıldıysa orayı en güzel şekilde imar etti. Yani işte ihsan bu ve Allah diyor ki işte öyle gençlere, öyle insanlara, bu muhsinlere hüküm ve ilim verilir. Bakın küçük bir nüans var burada. Bir yorumda gördüm ama güzel bir nüans, güzel bir yorum. Yusuf Aleyhisselam, Yusuf Aleyhisselam olduğu için değil, bir muhsin olduğu için, iyi niyetle elinden gelenin en iyisini yapan biri olduğu için Allah ona hüküm ve ilim veriyor. Dolayısıyla bu kapı sadece ona açılmış, peygamber olduğu sebebiyle açılmış bir kapı değil. Muhsin olabilecek, ihsan şuuruyla yaşayabilecek herkese açık olan bir kapı. Rabbim hepimize bu şuurla yaşama yolunda yardım etsin. Amin. Burada durabiliriz arkadaşlar. Bir sonraki derste Hazreti Yusuf'un başından geçen büyük imtihan aleyhisselam, kapalı kapılar ardında bir kadının ondan murad almak istemesi üzerine yaşananlar üzerine konuşacağız inşallah. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.